Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine sizlere Kardeşlerim dizisinden Asiye ve Doruk'un romantik aşk dolu muhteşem görüntüleriyle geldim. Umarım beğenirsiniz. Eğer siz de Kardeşlerim dizisini veya Asiye ile Doruk'u seviyorsanız ve bu tip videoların devamını istiyorsanız mutlaka kanalıma abone olup bildirimleri açmayı da sakın unutmayın. Ve bana destek için videolarımı beğenip yorum yaparsanız da çok mutlu olurum. Şimdiden çok teşekkür ederim. Kardeşlerim dizisine dair en yeni, en muhteşem haber ve görüntüler benim kanalımda. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.